beş dakika. Evet, sadece beş dakika ayırarak bütün hayatınızı kökten dönüştürebilirsiniz. Her sabah veya akşam sessiz bir köşeye çekilip beş dakika boyunca tüm dikkatinizi niyetinize yönlendirdiğinizde zihninizin ve bedeninizin birleşen gücünü harekete geçirirsiniz. Bu basit ama derin etkili içsel uygulamayı gerçekten kavradığınızda algılarınız ve deneyimleriniz otomatik olarak değişir. Oysa çoğumuz yıllarımızı yaşam koşullarımızın bir mucize uğruna dışarıdan gelmesini bekleyerek harcıyoruz. Fırsatları yanlış yerlerde arıyor, kendi içimizdeki potansiyele sırt çeviriyoruz. Unutmayın ki asıl güç, büyük başarıların ve derin dönüşümlerin kaynağı her zaman sizin içinizde saklıydı. Şimdi o beş dakikayı ayırın ve kendi mucizenizi yazmaya başlayın. Size gerçekten kendinize sormanız gereken bir soru var. Bir gününüzün kaç dakikasını istemediğiniz düşüncelerin gölgesine emanet ediyorsunuz? Zihniniz sorunların yankılarına takılıp kalırken geçmişte yaşadığınız acıları defalarca yeniden mi yaşıyor? Yoksa henüz var olmayan geleceğin endişeleriyle mi meşgul oluyorsunuz? Bu zihinsel enerjinin ne kadar büyük bir kısmı ya olabilir korkularına, geride bırakamadığınız pişmanlıklara ve çözümsüzlük kaygısına harcanıyor? Çoğumuz için cevabı düşündüğümüzde farkında olmadan durup kalıyoruz. Çünkü tüm enerjimiz bizi geriye çeken bu döngünün içinde tükeniyor. Sonra şaşkınlıkla soruyoruz. Neden hala aynı kısıtlamalarla, aynı mücadele kalıplarıyla savrulup duruyorum? İşte tam da bu yüzden enerjinizi yeniden kazanmak ve hayatın akışını kontrol etmek için önce zihninizdeki bu tekrarlayan döngüyü kırmanız gerekiyor. Bugün sizinle yalnızca beş dakikada gerçeklik algınızı kökten dönüştürebilecek son derece yalın bir uygulamayı paylaşmak istiyorum. Ne karmaşık adımlar, ne pahalı bir donanım, ne de özel bir beceriye ihtiyaç var. Sadece her gün tutarlılıkla beş dakikanızı ayırmanız yeterli. Dünyanın dört bir yanından bu basit pratiği hayatlarına dahil eden binlerce insanın sağlık, ilişkiler, kariyer ve iç huzur alanlarında adeta mucizevi denebilecek sonuçlar elde ettiğine tanık oldum. Burada sihirli bir formül yok. Zihninizle bedeninizin uyum içinde çalışarak kendi deneyiminizi yeniden inşa etmesine izin veren bir yöntem bu. İşin özeti şu. beş dakikanızı ayırın, uygulamayı içselleştirin ve gerisini muhteşem dönüşümün kendisi haline bırakın. Bu pratik her gün yalnızca beş dakikanızı ayırarak devreye giriyor. O an içinde zihninizin otomatikleşmiş düşünce ve davranış kalıplarını bilinçli bir molayla kesintiye uğratıyorsunuz. Bu kısa arada eski beyninizi besleyen alışkanlıkları adım adım geri plana atıyor. Enerjinizi ve odağınızı yepyeni bir deneyime tahsis ediyorsunuz. İşte gerçek ve kalıcı dönüşüm tam da bu noktada başlıyor.
Dışarıdan gelen geçici çözümlere bağlı kalmak yerine iç dünyanızdaki temel dinamikleri dönüştürerek gerçeklikle kurduğunuz bağı bütünüyle yeniliyorsunuz. Böylece yaşamınızı şekillendiren koşulları değil, onları algılama şeklinizi değiştirerek kalıcı bir evrim yaratmış oluyorsunuz. Çoğumuz farkında olmadan otomatik pilotta yaşıyoruz. Düşüncelerimiz, duygularımız ve davranışlarımız geçmiş deneyimlerin derin çizgileriyle oluşturulmuş öngörülebilir bir döngü içinde akıp gidiyor. Her yeni güne uyanır uyanmaz zihnimizde tıpkı eskiden kaydedilmiş bir film gibi aynı sahne tekrar oynanır. Tanıdık fikirler belirir, aynı duygular yükselir, yorumlarımız aynı kalıplarla şekillenir, ardından yaptığımız seçimler, sergilediğimiz davranışlar ve yaşadığımız deneyimler bu döngüyü besler. O deneyimler de yeniden aynısını üretir. Böylece neden hiçbir şey gerçekten değişmiyor sorusuna yanıt ararken kendi yarattığımız kısıtlayıcı ritmin içinde sıkışıp kalırız. Oysa günde sadece beş dakikalık bilinçli bir mola bu tekrar eden paternlerin zincirini gevşetmek için yeterlidir. O kısa anı ayırıp var olan programı durdurduğunuzda alışılmış benliğinizi bir kenara itip olmak istediğiniz yeni benliği prova etmeye başlarsınız. İşte tam da bu kritik adım her şeyin dönüşümünü tetikleyen o sihirli eşiktir. Değişim denildiğinde geleneksel akıl şunu fısıldar. Daha fazla para kazandığında, ideal işi bulduğunda ya da kusursuz bir ilişkiye adım attığında, işte o zaman gerçek mutluluğu, iç huzuru ve kendine duyduğun güveni yaşayacaksın. Ancak bu formül çoğu zaman tam tersi etki yapar. İç dünyanızı dönüştürmesi gereken faktörleri uzakta, başkalarının ellerinde görüp beklemeye başladığınızda, ne zaman ve nasıl gerçekleşeceği belirsiz bir dış senaryonun kurbanı haline gelirsiniz. O eksiksiz şartlar asla gelmeyebilir ya da geldiğinde beklentilerinizle uyuşmayabilir. Sonuçta gerçek gücünüzü hala içinizde tutarken kendinizi bir bekleme odasında kilitli kalmış gibi hissedersiniz. Kalıcı ve derin bir dönüşüm için önce içsel zeminini güçlendirmek gerektiğini unutmayın. Mutluluğun anahtarını dışarıda değil, kendi elinizde taşıyorsunuz. Bu basit beş dakikalık pratik alışılmış, dışarıda bir şeyler değişsin de ben de değişeyim hamlesini tamamen tersine çevirir. Gün içinde hiçbir koşulu farklılaştırmadan yalnızca içsel odağınızı bilinçli biçimde yönlendirerek arzuladığınız duygusal hallerin tohumlarını eker ve beslersiniz. Yani önce zihninizde minik bir senaryo yeniden yazılır. Şu anda bile huzur, güven, coşku ya da başarı hissini yaratabilecek pozisyona geçersiniz. Ve işin sırrı da burada. Bu duyguları düzenli olarak kurguladığınızda zamanla dış dünyanızın da bu içsel frekansla uyumlanmaya başladığını görürsünüz.
İlk başta sihir gibi gelebilir. Ama aslında tutarlı uygulama ve odaklanma birleşince son derece pratik ve etkili bir değişim mekanizması devreye girer. Sadece beş dakikanın içinde neler olup bittiğini ve neden bu kadar güçlü sonuçlar yarattığını şöyle özetleyelim. Her gün kendinize bu kısa zamanı ayırdığınız anda zihninizin otomatik pilota geçirdiği rutini nazikçe durduruyorsunuz. Oturduğunuzda ilk işiniz çevreden gelen uyaranlarla aynı eski düşünce ve duygu sarmalına kapılmamak oluyor. Bunun yerine nefesinize, kalp atışınıza, o anki niyetinize odaklanarak bilinçli bir seçim yapıyorsunuz. Şimdi bu düşünceyi mi kucaklayacağım yoksa yeni bir duygu halimi inşa edeceğim? Aa, işte bu bilinçli tercih her tekrarlandığında beyninizde yeni bağlantılar güçlendiriyor. Eski sınırlandırıcı kalıplar zayıflarken sizi arzuladığınız gerçekliğe doğru çeken taze bir enerji doğuyor. Böylelikle beş dakikalık bu içsel duruş sadece kısa bir mola değil, zihninizin yazılımını güncelleyen etkili bir dönüşüm süreci haline geliyor. Göz kapaklarınızı usulca indirdiğiniz ve tüm dikkatinizi tek bir noktada topladığınız anda bedeninize artık alarmda değilsin, dinlenebilirsin sinyalini iletmiş olursunuz. Çevrenizden gelen görüntü, ses ve dokunma gibi dış duyuları işlemeyi bıraktığınızda bu ayrılan zihinsel ve bedensel enerji içsel dönüşüm süreçlerine yönelir. Bilinç akışı dış dünyanın karmaşasından iç dünyanızın derinliklerine kayar, düşünceleriniz, duygularınız ve bedeniniz arasındaki etkileşim görünür kılınır. İşte tam da bu yolculuk gerçek değişimin tohumlarını ektiğiniz kritik an. Çünkü kalıcı dönüşüm ancak içsel düzeyde başlayıp dışa doğru yayıldığında gerçekleşir. Bu beş dakika boyunca sadece hayal kurmuyor veya dilek tutmuyorsunuz. Aslında içsel durumunuzu yeniden yapılandırıyorsunuz. Farklı olmayı pratik ediyorsunuz ve canlı bir zihinsel deneyim ile gerçek bir fiziksel deneyim arasındaki farkı bilmeyen vücudunuz bu yeni sinyallere yanıt olarak değişmeye başlar. Şöyle düşünün. Her düşünce vücudunuzda bir kimyasal madde üretir. Bu kimyasallara duygular denir. Her gün aynı düşünceleri düşündüğünüzde aynı kimyasalları üretirsiniz ve bu da sizi aynı şekilde hissettirir. Vücudunuz bu tanıdık duygu durumlarına bağımlı hale gelir. Bu yüzden değişim ilk başta çok rahatsız edici gelir. Bir bağımlılıktan kurtuluyorsunuz. Ancak beş dakikalık uygulamanız sırasında yeni düşünceler üretirsiniz. Bu da yeni kimyasallar üretir ve yeni duygu durumları yaratır.
Bunu tutarlı bir şekilde yaparsanız eski duygusal durumlarınıza olan bağımlılığınızı kırmaya başlarken yenilerini yaratırsınız. Vücudunuz yeni geleceğinizin nasıl olacağını o gerçekleşmeden önce öğrenmeye başlar. Uygulama şöyle yapılır. Sessizce oturur, gözlerinizi kapatır ve yavaş ve derin nefes almaya odaklanırsınız. Vücudunuzu gevşetirken zihninizi sorunlar ve yapılacaklar listesi gibi olağan düşüncelerden arındırırsınız. Ardından olmak istediğiniz kişi olduğunuzu, yaratmak istediğiniz hayatı yaşadığınızı canlı bir şekilde hayal etmeye başlarsınız. Ancak çoğu insanın gözden kaçırdığı nokta şudur. Bunu hissetmelisiniz. Şükran, sevinç, bolluk veya o yeni gerçeklikte hissetmeniz doğal olan her neyse o duyguları gerçekten hissetmelisiniz. Bu rol yapmak değildir. Bu sadece olumlu düşünmek değildir. Bu yeni hayatınızın nörokimyasal durumunu gerçekten uygulamaktır. Daha iyi bir sağlık istiyorsanız şu anda vücudunuzda enerji akışını hissederek canlı bir şekilde hareket ettiğinizi hayal edin. Sevgi dolu bir ilişki istiyorsanız derin bir bağ ve takdir edildiğinizi hissedersiniz. İşinizde başarı istiyorsanız anlamlı bir başarıdan duyulan tatmin ve güveni hissedersiniz. Güç, net zihinsel imgeleri gerçek duygusal bağlılıkla birleştirmekte yatmaktadır. Bu, dış gerçekliğinizi içsel durumunuzla uyumlu hale getirmeye başlayan tutarlı bir sinyal oluşturur. Düşünceleriniz ve duygularınız uyumlu olduğunda evrene neye dönüştüğünüz hakkında net bir mesaj gönderirsiniz. Çoğu insan duygularını değiştirmeden düşüncelerini değiştirmeye çalıştığı için tezahürde başarısız olur. Ya da yarattıkları şeyin net bir zihinsel yönü olmadan kısa süreli olumlu duygular yaşarlar. Ancak ikisini tutarlı bir şekilde birleştirdiğinizde günde sadece beş dakika bile olsa olağanüstü değişiklikler olmaya başlar.